Herkese selamlar. D G S tercih süreci içerisinde Kıbrıs'ta Vakıf Üniversitesi tercih edecek öğrencilerimiz için bir bilgilendirme videosu sizlerle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Kıbrıs meselesi süreç içerisinde çok yanlış biliniyor ve yanlış değerlendiriliyor. Sevgili arkadaşlar, Kıbrıs konusu içerisinde yanlış bilinen durumlardan biri, hocam Kıbrıs'ta yaşamak çok maliyetli, çok pahalı bir ülke olarak karşımıza geliyor. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'deki yüksek enflasyon durumu hepimizce malumdur. Şu an için Kıbrıs fiyatlandırma grupları Türkiye'ye paralel bir pozisyonda karşımıza geliyor. Yani burada gıda, barınma gibi konu başlıkları içerisinde Türkiye'ye paralel fiyatlandırma grupları karşımıza gelecektir. Kıbrıs süreci içerisinde yanlış bilinen durumlardan bir diğeri ise üniversite ücretlerinin çok yüksek olduğu düşünülüyor. Aksine sevgili arkadaşlar, Kıbrıs'ta yer alan vakıf üniversiteleri Türkiye'ye göre kıyaslandığında neredeyse fiyatları yüzde elli daha indirimlidir. Sizler Türkiye'de yüzde elli burslu bir vakıf üniversitesine dört yüz bin lira bir fiyatlandırma grubu ödeyeceğinize Kıbrıs'ta iki yüz bin, iki yüz elli binlik fiyatlandırma grupları ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Yine ücretli kontenjanları sekiz yüz bin ila bir milyon arasında değişen üniversiteler için Kıbrıs'ta ortalama olarak üç yüz bin ile dört yüz bin arasında değişen fiyatlandırma grupları karşımıza geliyor. Muafiyet konusunda da Kıbrıs üniversiteleri Türkiye'ye göre kıyasladığımızda daha avantajlı bir pozisyonda karşımıza geliyor. Örnek olarak Türkiye'deki vakıf üniversitelerinde on on iki dersten muafiyet alabileceğiniz bir tablo ortaya çıkabilir. Ama Kıbrıs'ta yapılan muafiyet işlemlerinde yirmi derse kadar muafiyetler karşımıza gelebiliyor arkadaşlar. Muafiyet konusunda da avantajlı olmayı sürdürüyor. Kıbrıs konusunda bizim için önemli olabilecek bir diğer başlık ise Kıbrıs'taki üniversitelerin Türkiye'de denkliği var mı? Arkadaşlar, Kıbrıs'taki üniversiteler YÖK bünyesinde paralel şekilde karşımıza gelir. Yani denkliği vardır. Kıbrıs'taki üniversiteleri Kosova'daki, Ukrayna'daki gibi yurt dışına öğrenci gönderen şirketler gibi değerlendirmeyin. Doğrudan Türkiye'de diplomaları geçerli bir pozisyonda karşımıza gelmektedir. Kıbrıs'ta burslu üniversite tercih edecek öğrencilerimiz için ise şunu söyleyebiliriz. Kıbrıs'ta da K Y K yurtları bulunuyor arkadaşlar. Ama geçen yıl bekleme listesinde bir kalabalık durumu mevcuttu. Belki bu yıl itibariyle Kıbrıs'ta burslu bir vakıf üniversitesi kazandığınızda K Y K yurtlarından hemen yararlanamayabilirsiniz. Belki bir yıllık bir bekleme süresi karşımıza gelebilir. Ama K Y K yurtlarının da yine Kıbrıs'ta yer alan vakıf üniversiteleri dahilinde ulaşılabilir olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu başlıklarla birlikte Kıbrıs tercihlerinizi koordine edebilirsiniz.